Assur'dan herkese selamlar. Serdar Başkan ben. Yine müthiş bir inceleme videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videoda Assur'un bin elli wattlık bu profesyonel kırıcı delicisini test edeceğiz. Profesyoneller için özel olarak <laughs> tasarlandı ve üretildi. Kutusundan çıkaralım şöyle. Hop. Şöyle yerleştirelim. Şimdi kutuyu açalım bakalım, cihazın kendisini görelim. Bu elektrikli bir model. Yüksek kırma ve delme gücü olsun diye elektrikli olarak üretilmiş ve tasarlanmış. Evet, kutuyu açtığımızda bizi ilk garanti belgesi ve burada yedek e, kömürler karşılıyor. Ayrıca bir anahtar var makinenin yağlanacak kısımlarını açmak için. iki yıl garantili Assur'un bütün cihazları gibi. Burada üç tane uç var. Hmm, burada da böyle bir gözü var, saklama gözü. Şimdi makineyi bir görelim. Daha sonra beraberinde gelen aksesuarlardan da bahsederiz. İşte makine burada yaklaşık beş altı kilogram ağırlığında güzel, yakışıklı bir makine. Burasında bir kavrama kolu var. Rahat çalışabilmeniz için. Burada fonksiyon düğmesi var. üç fonksiyonlu bu. İsterseniz sadece delme modu var. Darbeli delme modu var. Ayrıca darbeleme, çekişleme modu var. Onları da buradan seçerek kullanabiliyorsunuz. Şurada bir mandalı var. Mandalı basıp istediğiniz moda getiriyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Burada başka neler varmış bir bakalım. Burada iki tane keski var burada. Gördüğünüz gibi büyük. Ayrıca şurada çeşitli çaplarda, üç farklı çapta delme ucu var. Bu piyasadaki standart S D S uçlarla uyumlu bir makine. Şöyle bir hemen takıp göstermek istiyorum sizlere de. Evet, şurada mandrenin bu kısmını çekerek takıyorsunuz ya da söküyorsunuz. Evet, piyasadaki dediğim gibi pek çok S D S uçla, standart S D S uçla uyumlu. Çantada başka neler var bakalım. Burada bir adet yağlayıcı var, kayganlaştırıcı var. Advanced Lubricant demiş üzerinde, gelişmiş kayganlaştırıcı. Burada da bir toz tutucu var. Bir yaşam alanında çalışıyorsanız buraya benzer ya da bir evde çalışıyorsanız sağ sol çok fazla toz olmasın diye bir toz tutucu başlık var. Bunun üzerinden deliyorsunuz. Duvardan ya da şeyden çıkan, deldiğiniz malzemeden çıkan tozlar bunun içinde hapsoluyor. Ayrıca bir de böyle metal seviye çubuğu var. Onu da şuradaki yuvaya takıp kullanıyorsunuz. Üzerinde ölçüler var. İstediğiniz, ihtiyacınız olan derinliğe göre bunu belirliyorsunuz ve sizin daha fazla delmenizi engelliyor. Belirlediğiniz seviyeden daha fazla. Evet, bunu çıkaralım. Bunu da kutusuna koyalım. Şimdi bir çalıştırıp sesini duyalım bakalım. Evet, bu anahtar şuradaki kapağı sökmek için. Sıkıyoruz. Söküyoruz.
Muhtemelen fabrikada yağlanmıştır. Evet, şimdi darbeleme mekanizmasının kapağını açtım. Yağ koyma kapağını açtım. Burada kendisini görebiliyorsunuz. Bakın. Burada mekanik bir egzantrik hareketi var. Gayet güçlü metalden bütün parçaları. Şimdi bunu biraz nasıl yağladığınızı da göstermek istiyorum. Doğrudan şey koymuyorsunuz. İnce yağlardan koymuyorsunuz. Böyle kalın gres yağ kıvamındaki yağlarla destekliyorsunuz burayı. İçine konulmuş ilk kullanım için. Hop. Zaten vardı. Ben nasıl koyulduğunu açık göstermek için şey yaptım. Bunu koyuyorsunuz. Bakalım nasıl olacak. Bu azaldıkça siz buna buradan ekleme yapıyorsunuz ya da piyasada satılan özel yağlayıcılardan bunun içine yerleştiriyorsunuz. Yoksa içerideki darbeleme mekanizması bir süre sonra fazla aşınacağı için kullanılamaz duruma gelir. Bu tür cihazlarda yağlayıcılar, kayganlaştırıcılar önemli. Evet. Şimdi geri sıkalım bunu. Evet, burada sağlam bir kablo var. Gayet elastik. Yaklaşık bir buçuk metre uzunluğunda, iki metre uzunluğunda. Çalıştıralım bakalım ha. Şu çantayı bir kenara alayım. Şuraya bir beton çıkarayım. Şimdi bunu kırmayacağım tabii de. Çalışma modlarını en azından bunun üzerinde bir göstereyim. Şimdi şu an mesela bu moddayken sadece delme modu, herhangi bir darbe yok. Gördüğünüz gibi darbe üretmiyor. Şimdi bunun iki tane ayar mandalı var. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Bunu buraya çevirdiğinizde, üst tarafa çevirdiğinizde başlık dönüyor. Mandren dönüyor ve delme moduna gelmiş oluyor. Buna darbe de eklemek istiyorsanız buradaki mandalı kullanıyorsunuz. Mesela şu an darbeli. Sadece darbe istiyorsanız da buradaki mandalı şu konuma getiriyorsunuz. Evet, şu an şu an kırıcı modunda. Buradaki mekanizmayı, darbe mekanizmasını devreye alıp ya da devreden çıkarmak için buradaki mandalı kullanıyorsunuz. Bu da dönüş hareketini açmak ya da kapatmak için kullandığınız mandal. <sighs> Şimdi bunda biraz ne yapalım? Delelim mi? Delelim, kıralım, bir şeyler yapalım. Ama bunu dışarıda yapalım.
Gerçekten de adının hakkını veren bir cihaz. Kırıcı ve delici. Gördünüz az önce bir beton numune üzerinde test ettik. Patır kütür. Hiç acımadan, tereddüt etmeden ne yapmasını istiyorsak onu yaptı. Tetiğine bastık betonu. Kırdı, sıyırdı, oydu, deldi, her şeyi yaptı. Sizi yarı yolda bırakmayacak güvenilir bir makine. Videonun açıklama kısmında ürünün linkini bulabilirsiniz. Oradan detaylı teknik özelliklerini öğrenebilirsiniz. Hatta dilerseniz o link üzerinden satın alabilirsiniz de. Assur adına izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kanalı hala takip etmiyorsanız takip edin. Evet, bir inceleme videosunda sonuna geldik. Başka videolarda başka makinelerle, aletlerle görüşmek üzere.